2024-2025 sezonu sadece bir tiyatro sezonu değil, aynı zamanda sanatın gücüyle hayatımıza dokunacak, unutulmaz anlara tanıklık edeceğimiz eşsiz bir yolculuk olacak.
11 Ekim'de yeni sezona başlayacak olan Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatromuz Manisalı sanatseverlere unutulmaz bir deneyim yaşatmaya hazırlanıyor. Bu sezon tiyatromuzun değerli genel sanat yönetmeni Kubilay Penbeklioğlu öncülüğünde Manisa'mızın kültürel dokusuna uygun, oldukça zengin ve çeşitli bir oyun repertuarı ile halkımızla buluşacağız. Hem yerli hem de yabancı yazarların eserlerinden seçilen oyunlar farklı yaş gruplarına ve ilgi alanlarına hitap edecek. Özellikle 11 Ekim'de sahnelenecek olan Bir Yaz Gecesi Rüyası adlı oyunun Shakespeare'in ölümsüz eserlerinden biri olup seyircilerimize büyülü bir gece yaşatacağına inanıyoruz. Puck'ın meşhur sözüyle söylemek gerekirse bazen bir rüya gerçek hayattan daha gerçektir. Bu sezon tiyatromuzda sahnelenecek olan oyunlarla sizleri de büyülü bir rüya alemine davet ediyoruz. Değerli sanatçılarımızın ve teknik ekiplerimizin özverili çalışmaları sayesinde tiyatromuzun her geçen gün daha da güçleneceğine inanıyorum. Bu yolda onların her zaman yanında ve destekçisi olacağıma bir kez daha vurgulamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Kubilay hocamızın vurguladığı gibi tiyatro sadece bir sanat dalı değil, aynı zamanda toplumun aynasıdır. Düşünceleri şekillendiren, duyguları harekete geçiren ve bizi birbirimize daha yaklaştıran bu evrensel dil şehrimizin sosyal dokusunu da zenginleştirecektir. Ben şimdi Kubilay Penbekli hocamıza, değerli oyuncu kadromuza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sanatı ve sanatçıyı desteklemeye, halkımızı sanatla buluşturmaya her zaman için devam edeceğiz. Bu sezon sadece başlangıç. Gelecek sezonlarda da tiyatromuzu yeni oyunlar, atölye çalışmaları ve gençlere yönelik etkinliklerle Manisa'nın kültürel hayatını daha da zenginleştirecektir. Tiyatro sadece bir bina değildir. O bir ruh, bir kimlik ve bir gelecektir. Bu kimlikle birlikte güçlendirmek hepimizin ortak görevidir. Tüm Manisalıları 11 Ekim Cuma günü itibariyle sanatın evrensel dilini birlikte konuşmaya çağırıyoruz. Shakespeare'in de dediği gibi tüm dünya bir sahnedir ve bütün erkekler ve kadınlar sadece oyuncularıdır. Sizleri de bu büyük sahnede yer almaya, tiyatromuzun oyunları ile birlikte büyülü bir yolculuğa çıkmaya davet ediyorum.
Bu sezonun teması ayna.
Aynayla sanatın hayatın yansıması olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Tiyatro, insan yaşamını, toplumları, duyguları ve gerçekleri sahneye taşır, onları sanatın diliyle aydınlatır. Tiyatro hayatın aynasıdır sloganıyla insanın ve toplumun her yönünü yansıtarak seyircilerimizi derin düşüncelere sevk etmeyi amaçlıyoruz. Bu tema altında bireyin iç dünyasına dokunan, toplumsal meselelere ışık tutan ve sanatı hayatla buluşturan oyunlar sahneleyeceğiz. 2024-25 sezonu büyük ustaların klasik eserlerinden çağdaş yazarların güçlü yapıtlarına kadar geniş bir repertuarla karşınızda olacak. Sahnemizde can bulacak oyunlarımızdan bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. En başta William Shakespeare'in ünlü bir komedisi Bir Yaz Gecesi Rüyası. Ve bir çocuk oyunumuz var. Kaan Şensoy'un yönettiği bir oyun olacak bu. Bay Pati'nin Mutfağı. Ve bu sezon sahnelemeyi hedeflediğimiz başka oyunlarımız da var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Murathan Mungan'ın Taziye, Güngör Dilmen'in Midas'ın Kulakları, Bertolt Brecht'in Kafkas Tebeşir Dairesi ve yine William Shakespeare'in Romeo, Juliet ve Fırtına gibi oyunları repertuarımızda yer alacak başlıca oyunlarımız olacak. Çocuklar için de yine Fakir Baykurt'un Sakarcası, Oz Büyücüsü, Alice Harikalar Diyarında gibi çocuk oyunlarımızda karşınızda olacağız. Aynı zamanda ulusal ve uluslararası festivallerde de yerimiz hazır. Bu bağlamda hemen bizi festivallerine davet eden kurumlar oldu. Adana 9. Şehir Tiyatroları Festivali'ne davet edildik. 28 Ekim'de orada oyunumuzu oynayacağız. Berlin Türk-Alman Tiyatro Festivali'ne davet edildik. Aralık ayında orada olacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girne Tiyatro Festivali'ne davet edildik. Haziran 2025'te orada yer alacağız. Bu festivallerde Manisa'mızı temsil etmenin gururunu yaşarken tiyatromuzun sesini ve sanatın dünyanın dört bir yanına taşımaya devam edeceğiz. Bu sezon boyunca geleneksel festivallerimize de ev sahipliği yapacağız. Mesela 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nü unutulmaz bir festivalle kutlarken 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda çocuk oyunlarımızı bir çocuk festivalinde ücretsiz olarak sahneleyeceğiz. Ayrıca 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda genç yeteneklerimize tiyatro sahnesini açarak gelecek nesillere sanat sevgisini aşılamaya devam edeceğiz. Bunların yanı sıra sokak tiyatroları projelerimizle tiyatroyu halkımızın ayağına götüreceğiz. Şehrimizin kültürel değerlerinden biri olan Niobe Ağlayan Kaya Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleştireceğimiz açık hava performansları ise bu sezonun en dikkat çekici etkinliklerinden biri olacak. Ayrıca kurumsal tiyatro çalışmaları da yapacağız. Manisa ili içindeki kurumların tiyatro ile olan bağlarını güçlendirmek ve ilgiyi arttırmak için çalışmalarına pozitif bir katkı sağlayarak bu şekilde bir takım tiyatro çalışmaları yapacağız. Belediye konservatuvarını açıyoruz değerli misafirler. Bu uyutulmuş bir konservatuvar. Daha önce açıktı fakat Anlam veremediğim bir şekilde kapatılmış ve biz bunu canlandırdık. Bütün çalışmalarımızı hızlandırdık. Konservatuvarda gençlerimizin eğitim almasını sağlayacağız. Sadece konservatuvarda değil, tiyatro kurslarıyla Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu kursunun amacı her yaştan ve her meslekten tiyatroya gönül vermiş kişilerin teorik ve uygulamalı çalışmalar yaparak en azından iyi birer tiyatro seyircisi kazandırmayı hedefliyoruz. Gezici tırımız var. Bu gezici tır çok önemli bir proje bizim için. Manisa ili ilçelerine, köylerine tiyatro oyunları, dans gösterileri, müzik dinletileri götürülmesi amaçlanan bu tır sayesinde halkımıza kültür ve sanatı ayaklarına kadar götürme imkanı sağlamış olmayı hedeflemekteyiz. Sinema ofisi kurduk değerli misafirler. Manisa ili ve ilçelerinde beyaz perdeye gönül vermiş, senaryosu olan, film çekmek isteyen, çekilen filmlere yapımcı olmak isteyen, amatör ve profesyonel çalışmaları destekleyerek il ve ilçelerin doğal yapısının, tarihi, turistik ve doğal güzelliklerinin beyaz perdede görünmesini hedeflemekteyiz. Bu büyük sanat yolculuğumuzda bizleri yalnız bırakmayan, her zaman yanımızda olan ve sanata verdiği büyük destekle yolumuzu aydınlatan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Ferdi Zeyrek'e özel bir teşekkür etmek istiyorum. Başkanımız tiyatromuza verdiği değer ve sanat projelerimize sağladığı katkılarla her zaman yanımızda olmuş ve bizlere ilham vermiştir. Kendisinin vizyonu ve sanata olan bağlılığı sayesinde Manisa'nın kültürel hayatı her geçen gün daha da zenginleşiyor. Bu destekle tiyatromuz çok daha büyük başarılara imza atmaya devam edecektir. Ayrıca tüm oyuncularımıza, teknik ekibimize ve değerli izleyicilerimize en içten teşekkürlerimizi sunuyor ve Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu olarak bu sezon sanatla dolu bir yıl geçirmenin heyecanını yaşıyoruz. Hepinizi tiyatromuzu ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağız. Lütfen bunu unutmayın. Unutmayın ki tiyatro hayatın aynasıdır ve biz bu aynayı sizler için sahnede tutmaya devam edeceğiz.
Çok güzel bir sezon bizi bekliyor. Bugün perde dedik. Cuma akşamı da birlikteyiz inşallah.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncuları.